Avrupa'da eğitim, eğitimde Jean Monnet.
Jean Monnet Burs Programı ile ilgili bu küçük söyleşimize iştirak ettiğiniz için Avrupa Birliği Başkanlığı adına sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bugün sizlere 30 yıllık mazisi olan son derece kıymetli bir AB-Türkiye ilişkilerinin kazanımı Jean Monnet Burs Programı ile ilgili kısa bilgiler vereceğiz. Sohbet etmeye çalışacağız. Malumunuz Türkiye Avrupa Birliği'ne yaklaşık 15 yıldır aday bir ülke. Bu süreçte insan kaynaklarının geliştirilmesi, güçlendirilmesi, insan kaynakları üzerinden AB kazanımlarının ülkemize transferi son derece önem arz ediyor. Jean Monnet Burs Programı 30 yılı aşkın bir süredir sadece Türkiye'ye, Türk insanının istifadesine sunulan eşsiz bir uygulama. Biz de bu süreç içerisinde 2500'ü aşan insanımızın bu programdan yararlandırılmasının önünü açtık. Önümüzdeki dönemde de yine Avrupa Birliği mali imkanlarıyla bu programı devam ettireceğiz. Çalışmalarımız sürüyor. Jean Monnet Burs Programı bir araştırma, yüksek öğrenim imkanının olmasının yanında aynı zamanda bir diyalog projesi. Avrupa'nın değerlerini, evrensel değerlerini ülkemize transfer etmek, ülkemizin de bir Avrupa ülkesi olduğunu Avrupa Birliği'ne birinci elden, ağızdan anlatabilmek için de çok önemli bir araç.
Hı hı.
Bunun farkındayız. Bir diyalog programı yürüttüğümüzün de özellikle potansiyel bursiyerlerimiz tarafından bilinmesini arzu ediyoruz. Sizin sivil toplum alanında yaptığınız, gönüllülük alanında yaptığınız, iyi niyet elçisi olarak yaptığınız çalışmaları da dikkate alarak bu programa ayrı bir değer katacağınızı düşündük. Jean Monnet Burs Programı kamu kurumlarımızın, üniversitelerimizin, özel sektörün, sivil toplumun da yararlanabileceği son derece kıymetli bir program. Biz bununla ilgili sizin bakış açınız nedir? Programa katkılarını nasıl sizin perspektifinizle dahil edebiliriz?
Hı hı.
Bunları sizden öğrenmek istiyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun verdiğiniz bilgiler için de ayrıca. Ya burs programı aslında bir öğrenci için ve öğrenmeye devam eden insanlar için, çünkü aslında öğrenmenin yaşı yok ve master programının, doktora programının çok ileri yaşlarda yapıldığı, takip edildiği bir talep var ülkemizde ve dünyada. Gelişim bu tarafa doğru. Çünkü aslında okuldan mezun olduğunuzda birinci yılın bilgisi, eğer 4 yıllık bir okulda okuyorsanız artık eskimiş bir bilgi oluyor. Yani siz mezun olana kadar artık demode olmuş bir eğitimden de mezun olmuş olabiliyorsunuz. Teknoloji ve bu gelişen çağda aslında sürekli öğrenmeye, sürekli araştırmaya bir yanımızın açık olması gerekiyor. Hatta her yanımızın açık olması gerekiyor. Algılarımızın sürekli açık, radarlarımızın açık, takip ediyor olmamız gerekiyor her şeyi. Her meslek alanında çok ciddi atılımlar oluyor. Hani matematik son yüzyılda çok da değişmedi derdik eskiden ama aslında o da değişiyor. Matematik de başka bir yere doğru gidiyor. Felsefe de başka bir yere doğru gidiyor. Bilim Sanat bilimi aynı şekilde, ilim başka yere gidiyor. Yani dolayısıyla aslında her alanı ilgilendiren ve mütemadiyen değişime açık bir dünya söz konusu. Buna uyumlu çalışmanın yolu da mütemadiyen kendini geliştirmek.
Evet.
Bu süreç içinde de tabii ki böyle bursların, böyle kaynakların sadece maddi anlamda değil, işbirlikleri anlamında, doğru kitleyle karşılaşmak anlamında da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında bunlar aynı zamanda bir topluluk yönetimi işi. Bundan önceki bursiyerler, bundan sonraki bursiyerler Türkiye özelinde ve Avrupa Birliği özelinde. Avrupa Birliği'nin aslında ve Türkiye'nin de işte aracılığıyla oradaki network, oradaki buluşma ağı, oradaki insanların birbiriyle yürüttüğü kültür, oluşturduğu kültür ve dayanışma ve aslında etkileşim uzun vadede hem siyaseten hem aslında iş hayatında hem akademik hayatta bir arada tutabilen, işte tam da sivil toplum dediğimiz şeyi de oluşturan bir tarafıyla bir etki yaratıyor. Bu bağlamda böyle çalışmaların ve bursların çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve sadece gençlerin değil, herkesin, akademisyenlerin, kamunun, kamu çalışanlarının takip etmesinin ve bu kültürü çoğaltmasının çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Jean Monnet ailesi her akademik yıl genişleyen, gücüne güç katan bir camia. Bundan sonraki süreçte artık Sayın Mert Fırat da Jean Monnet ailesinin bir destekçisi olarak bizim yanımızda mıdır?
Sağ olun her zaman. Tabii her zaman yanınızdayım. Ben de bir master yaptım. Uzun vadede bir master daha yapacağım üstüne. Doktora yapana kadar böyle bir iki master daha yapıp öyle gitmeyi düşünüyorum. Belki ben de yarışmaya diyecektim az daha. Sınava katılırım. <laughs> Sınava katılır. Eğer geçersem efendim sınavı. İnşallah ben tam anlamıyla <laughs> katılırım.
Sizi de aramızda görmekten büyük memnuniyet duyacağız ama bundan sonraki süreçte Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne insan kaynakları kapasitesini her alanda artırarak hazırlama sürecinde bir elçimiz, bir dostumuz, yoldaşımız olarak görmekten Avrupa Birliği Başkanlığı ve AB'ye inanan, gönül veren insanlar camia adına memnuniyet duyacağız.
Evet, sağ olun. Hı hı. Her zaman. Tabii ki ben ilk AB projemi Anayasa Mahkemesi'nin yanında AB Başkanlığı'nın yeni vardı o zaman.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet.
1996 97'de galiba. O yıllarda kendime bir proje yazıp oraya bırakmıştım. İlk o zamanlar daha yeni yeni projeler verilmeye başlanmıştı Türkiye'ye. O yüzden AB ve AB ile olan ilişkilere ve oradaki kültürün, o bağın gelişmesine çok önem ve değer veriyorum. Ben de gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katkılarınız ve programımıza vermiş olduğunuz destekten ötürü.
Sağ olun.
Avrupa'da eğitim, eğitimde Jean Monnet.